Ve Bursa'da şehit polis Hüseyin Akyüz'e son görevini yerine getirdi bugün. 24 yaşındaki Akyüz çok sevdiği mesleğine henüz 5 ay önce başlamıştı. İstanbul ilk görev yeriydi. Şehit Akyüz'ü son yolculuğuna binlerce kişi uğurladı.
Bursa şehidine gözyaşlarıyla veda etti. 24 yaşındaki polis memuru Hüseyin Akyüz'ün acısı Alaaddin Bey mahallesindeki baba ocağını yakıp kavurdu.
Gece saatleriydi zaten, 1'di 2'di. İçimizde bir şüphe vardı. Zaten sabah 7-8'de de böyle bir şey öğrendik.
Hastaneleri zaten araştırdık. Hastanelerde kimse bilgi vermedi yayın yasağı olduğundan dolayı. Sabah işte saat 9-10 gibi haber geldi.
Baba Nizam Akyüz taziyeleri kabul ederken anne Bahire Akyüz kadın polislerin desteğiyle ayakta durabildi. Erzurumlu ailenin ikiz çocuklarından biri olan Hüseyin Akyüz, polis olabilmek için çok uğraşmıştı.
Evet, kendisi polis olmayı çok istiyordu. Yani olmaması için çok engel çıktı karşısına. Kendisi yani ille de polis olacağım diye çabalıyordu böyle. Okulda elendi, davayla geri gitti falan. Sonra okulda git gözünü çizdir dedik. Göz numarasından dolayı.
Göreve 5 ay önce başlayan şehidin al bayrağı sarılı tabutu baba evine son kez getirildiğinde feryatlar yükseldi.
Canını verdi toprağın için. Onun hakkı var bizde. Şehidim hakkını helal et bize.
Bursalılar da cenaze namazının kılınacağı Mihraplı Camii'ne adeta akın etti.
Şehit ailesi şu anda teselliyi yine polislerin ellerinde, onların yanında bulmaya çalışıyor. Polis memurları aileyi bir an olsun yalnız bırakmadılar. Acı haber geldiği andan itibaren.
Bursaspor ve Beşiktaş taraftarları da acılı aileye destek olmak için omuz omuza camiye koştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da şehit ailesinin acısını paylaştı. Şehidin ikizi Hasan Akyüz ile iki kardeşi yaşadıkları büyük acıya göğüs germek için yan yanaydı. İçişleri Eski Bakanı Efkan Ala ile birlikte Bursa protokolü de Mihraplı'daydı. Bursa Müftü Vekili Mehmet Köktaş'ın kıldırdığı cenaze namazıyla birlikte şehit için son kez helallik alındı. Şehit Akyüz, öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından Hamitler Mezarlığı'nda toprağa verildi.